İzleyeceğiniz bu görüntüler gerçek olaylardan uyarlanmıştır. Kahraman pilot uçağın camı çatladıktan sonra yüzlerce insanın hayatını kurtarmıştır. Tam dokuz bin sekiz yüz metre yükseklikte ve saatte sekiz yüz kırk kilometre hızla giderken havada gerçekleşen bu olay dünya havacılık tarihinde bir mucizenin adıdır. Uçak normal bir şekilde ilerlerken uçağın ön camına bir sığırcık çarpar ve uçağın camı kırılır. Ardından usta pilot hemen anons geçer ve en yakın havalimanına acil iniş çağrısında bulunur. Ardından içerideki yolculara emniyet kemerlerinizi takın bilgisinden sonra uçağın ön camı tamamen parçalanır. Ardından uçağın aerodinamik dengesi bozulur ve ne yazık ki motoru yanmaya başlar. Uçak süratle aşağı doğru süzülmektedir. Bu sırada içerideki hostesler yolcuların sakin olması için ellerinden geleni yaparlar ancak durumun acil olduğunun farkındadırlar. Camın kırılmasıyla birlikte oluşan hava akımında pilotlardan birisi camın dışında sıkışır ve içeri bir türlü giremez. Diğer pilotsa arkadaşını kurtarmak için oldukça yoğun bir çaba harcamaktadır. Bu sırada uçağın kontrolü tamamen kaybolmuştur ve üç bin metre aşağı süzülmüştür. İçerideki yolcularsa sarsıntıdan dolayı oldukça zorlu anlar yaşarlar. Şimdi ise bu usta pilotu oldukça zorlu bir görev beklemektedir. İçerideki yüzlerce yolcunun hayatı kendi parmaklarının ucundadır. Uçaktaki sarsıntı oldukça şiddetli hale gelir ve her şey alt üst olur. Hostesler kendilerini yerde bulurlar. Bu sırada gaz maskeleri aşağı inmiştir. Herkes gaz maskelerini alarak acilen kendilerine takarlar. Hosteslerse bu zorlu durumda buldukları gaz maskelerinden nefes almaya başlarlar. Usta pilotsa iniş yapabilmek için kuleden destek almaktadır. Ancak uçak büyük bir süratle aşağı doğru inmektedir. Pilot her ne kadar çabalasa da uçağın kontrolünü ele geçiremez. Kısa süre içinde uçağın kontrolünü tekrar ele geçiremezse şiddetli bir şekilde önlerindeki dağa çarpacaklardır. Devamı ikinci partta. Sayfayı takip ederek gönderileri beğendiğiniz için teşekkürler sevgili dostlar.